Arkadaşlar Oyun ZAK'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Osman şu kapıyı kapa.
Ama
İşte değil. Şeyleri tanıtıyoruz. Kart oyunu. Bir kart.
Minecraft kartlarını Hamza yaptı.
Evet. El yapımı. El yapımı.
Evet, şimdi Hamza'ya bir çakacağım, gördüğünüz gibi çaktım.
Kart oyunu. Ah.
Basın başarılı mıyım?
Bunları ben yaptım. Şimdi bunları teker teker size göstereceğim.
Ben Freddy Fazbear, ben Freddy.
Birincisi neymiş? Magma Golem. Şu anda bunları öylesine gösteriyoruz.
Evet.
Daha sonra bunlarla oyun oynayacağız.
Ne tanıtıyoruz? Gördüğünüz gibi.
Şimdi canı 10.000, gücü 15.000.
Ne doğru duydunuz.
Burada Royal Guardian kaskı var.
Bedavaya. Tamam.
Hydra var. Biliyorsunuz 3 kafalı dev bir ejderha gibi bir şey.
Minecraft'ta yok ki.
Bunun bazıları modları falan geliyor. Bu altın golem var.
Ben de Freddy Fazbear.
Ya.
Ne?
Şimdi şöyle ekran bazen dokunuyor.
Yay!
Sonra mutant zombi var. Bunların güçlerini söylemeyelim. Gerek yok zaten. Sadece bunları tanıtıyoruz şu anda. İsterseniz zaten güçlerini falan kendi kafanıza göre ayarlarsınız siz. Cehennem ejderhası var. Ender Dragon gibi ama bu cehennem ejderhası. Namı diğer kızıl ejder. Minecraft'ta da yapılmayı planlanan şeylerden biri ama yapılmadı. White İskelet var. Görüyorsunuz White İskelet.
İskelet çok komik ha.
Evet, normal iskelet çok komik. Sonra Royal Guardian botu var. Biliyorsunuz o spam mod getiriyordur.
Bu arada gerçek hayat simülatörün şeyleri. İş listesi.
Ya, o değil ki. Sen ona mı yazmıştın işi liste? Neyse. Sonra bakın Ender Dragon bu. Cehennem ejderhasıyla çok benziyor. Sadece isimleri farklı. Siz isterseniz boyayabilirsiniz. Mutant Creeper var. Bunda şu kenarda patlama var.
Tıpatıp aynılar.
Bu öldüğünde patlayarak rakibini de öldürebiliyor. Tabi rakibi onu öldürebilecek bir güçteyse. Yani öldürebilirse. Patlayarak rakibini öldürüyor ve 4 el sonra yeniden doğuyor. Normal Creeper yok bu arada. Siz yapabilirsiniz normal Creeper'ı.
Ben niye yapmadım?
Normal Creeper bir el sonra yeniden doğuyor. 2 el miydi ya? Galiba 2 eldi. Sonra demir golem var. Normal Creeper yaptım, kayboldu. Bu da demir golemimiz var. Sonra aha, bu önemli karakterlerden biri. Bunun gücü sonsuz.
Herobrine ve Steve.
Herobrine'la Steve. Bu bir tane birleşim karakteri. Herobrine'la Steve'i birleştirerek yapıyorsunuz adını.
Ay, o karakterler de var.
Evet. Onları birleştirerek yapıyorsunuz bunu.
Bana bu bizim birinci gerçek hayat videomuz.
Yeah. Sonra mutant golem var.
Niye?
Lan al işte attı. Yeniden açayım.
Birinci gerçek hayat videomuz değil ki bu.
Evet çok büyük, büyük bir oyun. <laughs>
<laughs> Ya.
Ondan oyundan atabilir.
Şu ayarlardan parlaklığı çoğaltmayı da öğretelim. Evet.
Selamünaleyküm, ben arasında tıkladım.
Burada mutant golem var. Kar golemi bu bildiğiniz ama mutant hali.
Şişko lan bu.
Kar golemin şişko hali. Orada cadı var. Çok tuhaf bir şey. Bakın şurada beneği de var. Fazla gözükmüyor da. Ekran şimdi şuraya tıkla. Burada şarjı bitiyor. Birazdan şarja takarız bu videodan sonra. Burada canlandırıcımız var. Bunu biz uydurduk. Karakterin hem iki kere kullanılıyor. İstediği karakteri öldürebiliyor, istediği karakteri diriltebiliyor.
Evet ama dirilttiyse senin takımın.
Evet. Sizin takımınızdaki karakterleri diriltiyor. Çok çok sevdiğiniz bir tane karakteri. Düşmanınızın takımındaki en güçlü kişiyi bile öldürebilir. Ama öldürmeyi de bir kere kullanabiliyorsunuz, diriltmeyi de. Yani iki kere öldürme veya iki kere diriltme yapabiliyorsunuz.
Yani diriltmeyi iyi kullanın ha, size söyleyeyim.
Aa işte bak bu da çok iyi bir karakter.
Noç.
Entity 303. Entity 303 hepiniz biliyorsunuzdur.
Evet ama o sahte, gerçek değil o.
Bu. Evet gerçek değil. Oğlum yaklaşma lan.
Değil.
Aa, ekrana dokunmayı unuttuk, tamam. Bunu da koyalım şu kenara. Aa, Entity 303'ün yapımı bir Enderman, bir kardan adam, bir de kar golemi. Hı hı. Sonra mutant iskeletimiz var. Mutant modunu bilenler zaten bunları bilir. Gördüğünüz gibi yayı kolunda.
Zaten çok bu tatlını biliyor.
İşte Herobrine'ımız var. Herobrine'la Steve'in güçleri ve canını eşit yapmalısınız. Çünkü onlar kardeş ya, eşitler. Burada da Hero Steve var. Bu fena bir resim karakteri. Bunun için Steve Hero ya da Herobrine ikisi de olur. Süper kılıç Royal ve Royal Guardian setinin tamamı lazım. Bunu yaptığınızda direkt oyun bitiyor zaten. Sonra Enderman var.
O iki kere sonsuzluk koymuştun lan.
İşte bu direkt oyunu bitiriyor. Hiç savaşmıyor, direkt bitiriyor. Burada Enderman var.
Şimdi olur Guardian seti birine geliyorum da onda Herobrine veya Steve var.
Enderman'imiz var. Sonra Wither var. Bildiğiniz gibi Wither'ı unutmayız. Süper boss. Sonra burada Steve var tabii ki de.
Hero Steve Chester.
Gördüğünüz gibi gerçi göremiyorsunuz fazla. Herobrine ile Steve'in canları ve gücü eşit. Sonra Notch var. Notch'umuz var. Bu
Ona eğleneyim birleşimi.
Enderman'le Steve'in
Saçma. Enderman ne alaka ya?
sakalı.
Burada da süper kılıç var. Süper kılıç tek başına 7600 vuruyor. Canı 7300. Bir adamla, bir kişiyle yan yana koyarsanız bunu sadece bu birileriyle yan yana koyulabiliyor. Yanındaki karaktere artı 3000 saldırı gücü veriyor. Burada Royal Guardian chestplate'imiz var, zırhımız işte.
Bana buradaki buradaki şeyi onu umursamayın.
Evet. O benim kardeşim. Dayı biliyorlar. Burada örümceğimiz var. Evet, örümcek fazla güçlü değil. Böyle yaptım.
Tipsiz.
Bir tane daha canlandırıcı. Canlandırıcıdan iki tane olmalı. Rakibiniz ve kendiniz için. Ama ikisi de kendinize gelebilir. Bunda bir sorun yok.
Lan!
Blaze'imiz var.
<laughs> Lan kimsin?
Ne?
<laughs>
Ne?
Öyle yapıyordum kimliğin göründü.
Sonra burada şey var. Blaze'imiz var. Şu anda gözükmüyorsun ki.
Heh. Tamam.
Bu da
Bu yüklenecek.
Mutant Enderman. Enderman'ın patlisi. Mutant Enderman'imiz var. Royal Guardian pantolon. Shulker. Hızlı gösteriyorum şu anda.
Evet, 1.9'a yeni gelen yaptık. Şarkı.
Pantolonu biraz daha göstereyim.
Pantolon.
Kardan adam.
Pantolon gösterecekler, rengini göster.
<laughs> Yak. Gaz.
Evet, size pantolon.
Ve tipsiz iskelet.
Değil misiniz bunlar? Çok yakışıklı.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Kıskandım.
Like ve yorum atmayı unutmayın.
Oynamayacak mıydık onları?
Hoşçakalın. Bay bay. Oynamayacağız. Bay bay.